Silinmiş dosyaların arasında ilginç bir mail bulduk başkomiserim. Mailin ekinde 3 adet çok kısa video var.
Otel odasına benziyor.
Ve sonuncusu
Kızın yüzü net görünüyor ama adamın kim olduğu belli değil.
Atakan olabilir mi?
Bu görüntülerden bir şey söylemek zor. Ne zaman çekildiği belli mi?
16 Ocak, gece yarısına doğru.
Bir önceki görüntüye tekrar gelir misin? Pencereden surlar görünüyor. Devam et. Şuraya yaklaşsana. Komodinin üzerinde bir şeyler var. Belki oteli bulabiliriz. Netleştirebilir misin?
Üzerinde çalışmak lazım.
Elini çabuk tut.
Baş üstüne.
Görüntü analizi hemen her soruşturmanın parçası haline geldi. Kimi zaman cep telefonundaki ya da sosyal medyaya yüklenen bir fotoğraf karesi ya da video, kimi zaman bir kapalı devre kamerasının kayıtları ya da bu bölümdeki örnekte olduğu gibi bir gizli çekim, suçun nerede, ne zaman, kim tarafından işlendiği, mağdurun kim olduğu gibi önemli ipuçlarına götürüyor. Hatta mahkemelere delil olarak sunuluyor. Yeter ki incelemeler hukuka ve uluslararası meslek standartlarına uygun olarak yapılsın. Bu arada büyük bir kentte yaşıyorsak her gün ortalama 30 mobese kamerası önünden geçtiğimizi ve 300 kadar görüntü karesinde yer aldığımızı hatırlatalım.
Sence kim yaptı?
İlk defa bir fikrim yok. Sen ne diyorsun?
Şüpheler Atakan'ı gösteriyor ama bence o masum. Göz göre göre böyle bir hata yapmaz.
Ben zaten bunları anlamıyorum. Nasıl olur da birini öldürüp yırtabileceklerini düşünüyorlar?
İyi de eskiden yırtıyorlarmış.
Artık öyle değil. O eskidendi. Adli tıp, kriminalistik kriminoloji çok gelişti. Sen daha iyi biliyorsun.
Asıl devrim DNA'da.
Bence asıl devrim kafalarda. Yoksa her zaman bir iz vardır. Önemli olan bulmak. Zeynep iyi misin?
İyiyim başkomiserim.
Ya olay etkiledi biraz.
Otopsi ne oldu?
Gittim. Ece kurşunu çıkarmış. Zeynep de birazdan inceleyecek.
Başka bir şey var mı?
Bir de adamın kanında yüksek miktarda alkol tespit edilmiş.
Gel.
Başkomiserim, dizinin senaristi geldi.
Niye?
Ben istedim.
Bir daha niye?
Belli mi olur? Adam sahneyi yazmış. Belki işimize yarar bir şeyler çıkar.
Tamam.
Halil Mercanoğlu, 36 yaşında, dizinin senaristi.
Duyunca şoke oldum resmen.
Siz sette değil miydiniz?
Yo, hayır. Arada bir sete giderim. Ama her hafta bir film yazdığımız için nefes alacak vaktimiz bile olmuyor.
Evet, sizin işiniz de çok zor.
Herkes sizin gibi düşünmüyor ama.
Bence imkansızı başarıyorsunuz.
Bu sonsuza kadar böyle devam edemez. Düzelecek elbet. Görüntüleri seyrettim. Senaryodaki gibi değildi.
Nasıl yani? Sahneyi mi değiştirmişler?
Evet, benim yazdığımda Yonca ile birlikte dışarı çıkmışlardı.
Anlayamadım. Size sormadan nasıl değiştiriyorlar?
Bazen yönetmenin aklına değişik bir şeyler geliyor. Ya da oyuncu replikleri değiştirebiliyor. Normal şeyler. Olabiliyor bazen.
Tamam Selim. Sen izin için savcılığa başvur. Gerekirse ben konuşurum savcıyla. Hadi. Bankayla görüşmüş. Kasayı bulmuşlar.
Çok merak ediyorum kasadan ne çıkacak.
Ya şöyle ağız tadıyla bir kahvaltı bile yapamıyoruz yani. Efendim? Ne oteli? Tamam, detayları mesaj atın. Videodaki görüntülerden otelin adını tespit etmişler.
Neredeymiş?
Topkapı.
Hemen mi gidiyoruz?
Şunları içelim gideriz.
İyi günler. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler. Başkomiser Orhan. Yetkili kim burada?
Müdür bey dışarıda. Ben yardımcı olayım.
Topkapı surlarını gören odaları görmek istiyoruz.
Her katta var bir tane. Hangisi acaba?
Yukarıdan göründüğüne göre üst katlardan biri sanırım.
En üst kat 403 numara olması lazım ama o odada müşterimiz var.
Biz müşteriyi ikna ederiz, merak etme.
Teşekkür ederiz.
Size de zahmet oldu, kusura bakmayın.
Ne demek komiserim? Polise her zaman yardımcı olmak lazım.
Aradığımız oda bu galiba.
Hı hı. Bak.
Hı.
16 Ocak 2009'a baksana.
Tabii.
İşte burada. Didem Başar tutmuş odayı.
Telefon adresi falan var mı?
Vatandaşlık numarasına kadar her şey var. Ben zaten tanıyorum kendisini.
Tanıyor musun?
Devamlı müşterimizdir. Sık sık gelir. Model galiba ya da öyle bir şey.
Bir de yanında bir erkek olması lazım.
Genelde arkadaşları gelir ama kayıtlarda öyle bir şey gözükmüyor.
Şu kadının bilgilerini yazsana.
Tabii hemen basıp vereyim başkomiserim.
Didem Başar'ın ajansıyla görüşen Başkomiser Orhan ve Komiser Ayça, Didem Başar'ın bir katalog çekiminde olduğunu öğrenince hemen çekimlerin yapıldığı stüdyoya gittiler.
Hadi Didem. Daha güzel. Evet. Harikasın Didem. Süpersin. Evet. Bacakları aç tatlım şimdi biraz. Hadi görelim onları. Hadi.
Bir türlü şöyle rahat bir işimiz olamadı.
Yapabilir miydin?
Yapardım tabii ki. Niye yapamayayım?
Sıkılırdın.
O ayrı.
Hadi kostümünü değiş. Devam edelim sonra.
Didem Hanım,
Evet. Bir şey mi oldu?
Didem Başar, 28 yaşında, model.
biraz soru soracaktık.
Çekimin bitmesini bekleyemez miyiz?
Çok uzun sürer mi?
15-20 dakika.
Siz en iyisi önce sorularımıza cevap verin.
Ne oluyor burada? Niye girmedin sen hala?
Başkomiser Orhan, Cinayet Büro'dan.
Arkadaşlar mola.
Berk Sümer'i tanıyor musunuz?
Tanımam mı? Gece haberlerde izledim. Sette kazaya kurban giden çocuk değil mi?
Şahsen tanıyormuşsunuz galiba.
Tanışmıştık bir partide.
Topkapı'daki otelde görüntüleriniz var beraber.
Ne görüntüsü?
Berk Bey'in bilgisayarında odada gizli kamerayla çekilmiş görüntüler bulduk.
Olamaz.
Oldu ama. Görüntülerde siz varsınız.
Gerçekten inanamıyorum buna.
Didem Hanım, bizim vaktimizi boş yere harcamayın. Görüntülerdeki adam kimdi?
Hatırlamıyorum.
Ama oteldekiler sizi hatırlıyor.
Evet, çok sık gittiğim bir oteldir. Severim. Arada bir tanıştığım olduğunda da takıldığım olmuştur. Ne gizli kameradan ne de Berk'in böyle bir şey yaptığından haberim var. Sadece bir partide tanışmıştık. Bir daha da yüzünü görmedim zaten.